anlatabiliyorum. İslam oğlu diye bir adam var. Alim bir zatın oğlu. Babası onu Mısır'a gönderdi. O kaçtı gitti İran'a gitti. Teşeyyü etti. Bu kelimeyi biliyor musunuz? Şiileşti. Kadere iman yoktur diyor ya, iman gerekmez diyor ya. Bu Şia itikadıdır. Milleti aptal yerine koyuyor. Şimdi bunlar niye söylüyorum anlayacaksınız. Şimdi bir resim göstereceğim size. Peygamber'e salavat getirmek dalkavukluktur. Çok rica ederim. Ben uydurmuyorum. Nereden aldığımı söylüyorum. Hangi saatte, hangi yerde bunu söylediğini alıyorum. Rica ederim. İnne Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. amenu. Ey ona iman edenler. Sallu <Sessizlik> aleyh. Siz de ona salavat getirin. Bu Allah'ın emri. Allah'ın emri dalkavuklukmuş buyurun. Bunu tenkidin ne netice doğurduğunu söyleyeceğim size. Yetmiyor. Burada başka bir vesika var. Hazreti Adem'in babası vardı. Allah topraktan yarattım diyor. O diyor ki bir ana babası vardı bunun. Bunlar televizyonda 80 milyon önünde söyleniyor. Ben bunları tenkid ettim. Dahası var evrim teorisini reddeden en az Kur'an'ın yarısını reddeder diyor. Saymak istemiyorum. Şimdi bir, bir söz bir adamın küfrüne kafidir. Ama şahslı muayyenin bir İslam prensip size söyleyeyim. Şahslı muayyenin teklifi caiz değildir. Tekfiri caiz değildir. Neden biliyor musun? Şu sözü söylediği zaman bu adam kafirdir. Çünkü ahkam Kur'an'ı inkar etmiştir. Ertesi gün bu tövbekar eder, tecrid iman eder. Sen buna kafir demeye devam edersen vebalde kalırsın. Sen bu fiil küfürdür dersin. Bu söz sahibini kafir eder. Burada sebat ettiği müddetçe de kafirdir. tecrid iman Azrail'i karşısında görene kadar herkesin elinde bir fırsattır. Onun için ben bu kafir demiyorum. Şu söz küfürdür. Evrim teorisini kabullenmek küfürdür. İnsan maymundan türememiştir. O belki maymundan türedi gerçi babası ortada da. Babası da çok mübarek bir adamdır. Şimdi böyle adamlar başkaları da var. Kendileri bana saldırmazlar. Çünkü zannediyorlar ki ben onları adam yerine koyup cevap vermem nasıl olsa çömezlerini kullanıyorlar. İsmini vermeyeceğim bir çömezi bakın şimdi ne diyor bana. Şu tenkide karşı. Yoksa ben her türlü hucuma burada cevap versem bu şey yetmez. Ve biraz da şahsi olur. Aha başka bir şey. İslamoğlu Fetullah Allah tarafından vazifelendirilmiştir diyor. Kitabında, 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 o metin de burada. Şimdi bir çömezine şu yazıyı yazdırıyor. Hepsini okumayacağım. Hepsini okumak bir senede bitmez. İslami dirilişin öncülerini İslam'ı diriliş reformistler ben ana nebi İslamcıyım onlar İslam ölmüş de diriltiyorlarmış şu iddiaya bak sonra da diyor ki bütün cemaatler fırlarına fırsat geçirirse Fetullah gibi olacaklar kendi halini söylüyor Fetullah gibi o da takiye yapıyor. Demiyor ki ben teşeyyü ettim. Ben Ehli Beyt mezhebindenim diyor. Aranızda Ehli Beyt diye bir mezhep var olduğunu duyan varsa beni tekzip etsin. Böyle bir şey yok. Bu takiye. Bu Şia takiyesidir. Bunlar dirilişi temsil ediyorlarmış. Ee, İslami dirilişin öncülerini tahripçi diye nitelendiren İslami dirilişin öncülerine her fırsatta kara leke sürmeye çalışan, tahrife uğramış geleneksel din algısını, bizim din geleneksel tahrife uğramış din algısıymış. Gerçek dinmiş gibi göstermeye çalışan, kendisinden emin tavırlarıyla dinleyici üzerinde etki oluşturmaya çalışan çok okumadığı halde. Ben Mustafa Kemal'in Osmanlıca nutkunu ilk mektebi bitirdiğim sene okudum. Bunu adam ne okudu acaba? Göreceğiz şimdi bakın. Yazın da Kadir Mısıroğlu kim? Beni tanıtıyor. Kendi tanıdı da kaldı tanıtması. Evet. Okumadığı halde kendisine çok okuyan süsü veren, kendisini intikal eden bilgileri kendi araştırmalarıymış gibi lanse eden, kimden bana bilgiyi, ben kimden ne aldımsa kaynağını gösterdim. Araştırma böyle olur zaten. Fikrimi teyit eden bir anekdot aldımsa kaynağını gösterdim reddedeceğim bir fikri aldımsa buradaki İslamoğlu'nun Allah gönderdi Fethullah dediği gibi sayfasının cümlesini gösterdim. Hatta ben uydurma dil kullanmam. Uydurma dille yazılmış bir yazıyı delil olarak kullanıyorsam diline dokunmadım. Kemal bıraktım. Kitaplarım bakanlar benim ne bildiğimi ne bilmediğimi kitaplarım ortaya koyuyor. Biraz şahsi oluyor ama bu ibretlik bir meseledir. Onun için bir prensip cevabı vereceğim. Kusura bakmayın. Evet. Hiçbir yetkinliği olmamasına rağmen İslam'ın her alanda kendince konuşma yapan, yetkisi gören kısır bakışı ile güncel siyaseti yorumlayan Ekranlardan şovmeni Kadir Mısıroğlu belli bir merkezden yönlendirilmektedir. Onların İran'dan yönlendirildiğini ben iddia ediyorum. Onların televizyonda çalışmış adamları şahit gösteririm. Ayda bir adamları İran'a gidiyor. Hiçbir hususi televizyonun Tahran'da şubesi yoktur. Hilal TV'nin Tahran'da şubesi vardır. Başka bir yerde var mı? Yok. Neden ihtiyaç ettin, hissettin de Tahran'da şube açıyorsun? Yönlendirme böyle olur işte. Beni kim yönlendiriyor? Eskişehir Askeri Mahkemesi'nde de dediler ki Suud'dan para alıyor. Şeriat getirmek için, Osmanlı'yı canlandırmak için. Mahkemede dedim ki Suud Kralı herhalde aptal. Bana destek verecek ki ben Osmanlı'yı kurayım da kendi krallığı valiliğe dönsün. Bunlar böyle mantıksız, muhakemesiz konuşan adamlardır. Hele delil, hiçbir delilleri yoktur.